Göçmen Artisan Bakery'de mutfağımızın zenginliğini masaya yansıtmaya çalıştık.
Süper.
İlk olarak hurmayla eşleşen bir başlangıç çerezliği. Tuzlu olarak başlamak isteyenler için de bir dana füme kaburgamız var. İftar sofralarına yakışan bir lezzet humus. Hem yüksek proteinli nohut hem de tahinle eşleşmesi. Orta Doğu'nun mutfağının en çok öne çıkan lezzetlerinden biri. Mevsiminde kurduğumuz turşularımız var iftar menümüzünde.
Hem böyle probiyotik olarak hem de lezzet olarak hem de kültürümüzün bir parçası.
Hı hı.
Şefim, tavuk suyu çorbanın bence en büyük sırrı o kemiklerin fırınlanmış olması, güzelce karamelize olması.
Özellikle Türk mutfağında kahvaltıyla da eşleşen o kızartma tabağı, kabağı, patlıcanı, biberi, domates sosu, hatta yoğurtlusu. Hem domatesin hem salatalığın hem de biberin olduğu ferah bir salata. Aslında peynirle de eşleştiğinde hem doyurucu hem ferahlatıcı.
Şefim vallahi çıtır çıtır ses geldi keserken.
Evet şefim.
Kadınların el açması.
Dört çeşit olarak iftar soframızda da değerlendirdik. Ispanaklı, peynirli, patatesli ve kıymalı.
Yine Ramazan'ın olmazsa olmazlarından şef. Pidesiz Ramazan.
Ekşi mayalı olarak ürettik.
Şefim köftemiz konuşuyor vallahi.
Rumeli köftesi.
Bu nedir şefim?
Şöyle ortasındaki lutenitsa közlenmiş sebzelerin ezmesiyle yapıyoruz.
Güzel.
Yanında da bir firik pilavımız var.
Göçmüş gelmiş soframıza gelmiş. Vallahi soframızı kurduk.
Gerçekten öyle. Göçmenin e, bereketli mutfağı Ramazan sofralarında lezzetlendirdi diyebiliriz. Bu manzarada, bu havada, bu lezzetlerle yaşayabilecekleri bir alan oluşturmaya çalıştık. Göçmen Artisan Bakery'de iftar soframız bu şekilde. Okundu mu şefim?
Okundu. Allah kabul etsin.